A T V ekranının doyumsuz macerası Kuruluş Osman geçtiğimiz haftaki bölümüyle heyecanı zirveye taşıdı. Her çarşamba olduğu gibi reytinglerde yine kral koltuğunu kimseye kaptırmayan yapımın keyfini en vurucu sahnelerle yeniden çıkarmak isteyenler ekran başına. Suçsuz olan Öktem Bey kardeş kanı dökülmemesi için teslim olur.
Bundan gayrısı sizdedir Turgut Bey. Ovamın selameti için Osman Bey'in adaletine teslim oluyorum.
Diğer tarafta İmparator Osman Bey ve Olof'la bir görüşme yapar.
Ofelia'nın ölümü benim elimden olacak. Ama evvel konuşacak. Benim topraklarımdaki çiyanı Firi diyecek. Ofelia, o Firik denen çiyanı benim topraklarımı karıştırmak için göndermiş. Evvel onları konuşacak. Ama bu Olof onu öldürmek ister.
Sana da bana da saldıran kızım Osman Bey. Fakat taht merhametle yönetilmez. Görüldüğü yerde öldürülecek.
Ben istediğimi işitmeden hiç kimse ölmeyecek.
Osman Bey gözü kulağı olan adamları sayesinde Konstantinopolis'teki her şeyden haberdardır. İmparator ve Olof arasındaki özel konuşma onun da Osman Bey için gardını aldığını açıkça göstermektedir.
Ben Roma'nın imparatoruyum Olof. Osman'a güvendiğimi mi sanıyorsun? Her ihtimali düşünüyorum. Bunun için buradasın.
Benden ne istiyorsunuz?
Ofelia Osman'ın yanına gidecektir. Emrine seçkin bir birlik vereceğim. Eğer kuşkularında haklıysan Ofelia'yı da Osman'ı da öldür.
Osman Bey'in yalnız döndüğü haberini alan Firik ona bir tuzak kurar. Bala da oradadır. Firik'le dövüşür, onu yaralar ancak tam maskesini açacakken Firik kurtulmayı başarır.
Şimdi seni benim elimden kimse alamaz.
Bala Yenişehir'e döndükten sonra da Aktemur'la birlikte Firik olduğuna inandığı Marta'yı takip eder. Alçiçek de Bala ve Aktemur'un peşinde ne olup bittiğini anlamaya çalışmaktadır. Oldukça kurnaz olan Firik Alçiçek'i bayıltır, ardından Aktemur'u vurur ve bütün suçu baygın yatan Alçiçek'in üstüne yıkacak deliller bırakır.
Ah. Allah'ım ben de onu oynarlar.
Bala Hatun, Aktemur'u vuran buradadır.
Aktemur. Ben etmedim. Ben sadece...
Kes dedim sana. Tez Yenişehir'e gideriz. Yarası ağırdır. Al çiçeği zindana götür.
Ben etmedim.
Kızının zindana atıldığını öğrenen Bengi Hatun çok sinirlenir.
Ben o yeni şehri yakarım! Yetti! Benden aldıkları yetti! Atlar!
Diğer tarafta ise Aktemur ölüm kalım mücadelesi vermektedir.
Hatunlar, diyesiniz hele kim etti? Evlat, bana ağabeyimin emanetidir.
Beyim, Öktem Bey'in kızı Alçiçek etmiş.
O kız, o kız. Zindanda beceremediğini hainci pusu kurup etti. Kız evladıma.